Hiç ben bu devrin insanı değilim dediğiniz oldu mu? Belki de çoğu kez olmuştur ya da aklınızdan geçiyordur da cümle olaraktan dökülmemiştir dilinizden. Sıklıkla bu düşündüğüm cümlelerden birisi benim de. Çünkü bazen hayatın içinde kayboluyormuş gibi hissediyorum kendimi. Çok hızlı akıyor çünkü. Gerisinde kaldığımı düşünüyorum bazen, yakalayamadığımı. Onun için ruhumu dinginleştirmek için, huzur bulmak için daha doğrusu doğaya geliyorum. Doğada salıyorum şöyle kendimi. Nasıl mı? Bir bakalım isterseniz. Bulunduğum yerden şöyle bir şu sessizliği bir yaşarsanız zaten siz de eminim böyle bir ortamda olmak isteyeceksiniz. Sadece ayaklarınızın, daha doğrusu attığınız adımların hışırtısını duyduğunuz bir ortamda olmak nasıl olurdu? Başka hiç kimseler yok. Sadece siz ve ruhunuz. Yani bir nevi kendinize baş başa kalıyorsunuz. Hiçbir insan silüeti yok. Evet, yani hep sen gidiyorsun, tek başınasın. Biz ekran başını izliyoruz. Onun için gördüğüm manzaraları paylaşmak istedim. Bugün biraz ekranın gerisinde durayım. Sadece içinde bulunduğum ortamı paylaşayım sizinle. Sokaklar boş. İnsanlar yok. Hava temiz. Güzel bir akşam üzeri. Yürüdüğünüz yolda hiç kimseler yok. Böyle bir dünyayı ister miydiniz? Bazen böyle ruhunuz daralır gibi olur, sıkılırsınız, bunalırsınız, bulunduğunuz ortamın dışına çıkmak istersiniz, böyle bir nefes alayım biraz diye. Bu aslında ruhunuzun bir de tezahürü, yani var olma çabası. Sizi aslında şey yapıyor, dürtüyor. Yani ben huzur istiyorum, daha dingin, daha sessiz bir hayat istiyorum. <clears throat> Belki de onun size mesajını vermeye çalışıyor. Herkes benzer yollardan farklı zamanlarda geçer. Yani hepimiz aynı yolun goncasıyız. Değiştirebileceğimiz şeyler için mücadele etmeliyiz. Ancak değiştiremeyeceklerimiz için mukavemet göstermememiz gerekiyor. Çünkü her şey bizim istediğimiz ve dilediğimiz şekilde gerçekleşmeyebiliyor hayatta. Uzağa yakınlaştıran, yakını da uzaklaştıran yine aynı şekilde bizim çizdiğimiz istikamettir. Zaten ona göre yol alıyoruz hayatta.
Pireyi deve yapan da, pire için yorgan yakan da, pireden korkan da insan, işte şaşar beşer insan dedikleri ya da işte bizim belki de özümüz bu. İnsanoğlu, bu sözümü unutmayın, dünya üzerindeki hem en güvenilir hem de en tehlikeli varlıktır. Bu sözüme kızmayın, olur mu? Gerçekten öyle çünkü. Hepiniz zaten neden müzdaripsiniz? Yaşamış olduğunuz hayattaki ilişkilerden dolayı. İş ilişkisi, aile ile ilgili olabilir ya da sevdiklerinizden birisiyle. Muhakkak kazıklar yiyorsunuz ya da yemiş olduğunuz kazıklar devam ediyor ve insanlara güven konusunda zaten bunalımlar yaşıyorsunuzdur muhakkak. Ben de bu konuda sizinle hemfikir olduğum için insanoğlunun hem dayanılacak bir dayanak hem de kaçılması gereken bir liman olduğunu düşünüyorum. Yani katri kararınca ilişkilerimizi ölçüde tutmamız lazım ve hayat boyunca unutmamanız lazım. Kimseden size fayda yok. Tek başına ayaklarının üzerinde durmak zorundasınız. Siz duramazsanız işte bu sefer ne oldu? İşte önünüzde çukur ya da arkanızdan itekleyen gibi bazı tabirler geliştiriyoruz. İşte sırtımdan hançer yedim ya da işte ummadık, güvendiğim dağlara kar yağdı gibi yeni yeni cümleler çıkıyor dilinizden. Onun için ne kadar güçlü olursanız o kadar hayatınızdan alacağınız haz da aynı ölçüde artar. Güçlü olmaya çalışın, insanlara bel bağlamayın. Gerçekten insanlar dediğim gibi bu dünyadaki hem en güvenilir hem de en tehlikeli varlıklar. Şimdi bulunduğum yer bir platform, yani böyle sahnede diye düşünebilirsiniz. Tabii izleyicilerim yok, tek başımayım. Şöyle de <laughs> göstereyim izleyicilerin olduğu tarafa. Sadece yapılmış platform. Şöyle bir gaza geldim, böyle bir çıktım. Vaatlerde falan bulunabilirim. İşte seçim meydanı gibi. Hayır, ben onları seslenmeyeceğim. İnsanlar nerede? İnsanlık nerede? Anamız babamız huzur evlerinde. Yani insanlar, kızıyorsunuz belki de. Ya nasıl insansın kendi hemcinsini ya da insanları bu kadar kötüleme, biz o kadar kötü insan değiliz diyorsunuz değil mi? Hayır, yanılıyorsunuz. Anam babam olsun, başımda dursun diyen de insan, onları alıp huzur evine bırakan da insan. Çocuk hasretiyle yanıp tutuşan da insan, çöp kutusuna o bebekleri bırakan da insan. Evde oturmaktan canı sıkılan da insan, iş güç olsun yeter ki çalışayım evde durmayayım diyen de insan. Artık sıkıldım, bunu aldım, biraz evde oturmak istiyorum diyen de insan. Evet, maalesef işte insan oğlu şaşar beşer dediğim, örnek vermek istediğim aslında buydu. Her zaman sıkılan, bunalan, şikayet eden, memnun olduğu zamanların da aslında belli bir süreden sonra kıymetini bilmeyen bir varlık insanoğlu. Yetinmeyi bilmiyoruz ya da sahip olduğumuz şeyleri, onları sahip olmayanları aklımıza hiç getirmiyoruz. Belki de şımarık Bir hale bürünüyoruz, bilmiyorum. Hava kararmaya başladı. Böyle çok güzel, arkamdaki <laughs> aslında gördüğünüz kulübede şu an açık değil. Pandemiden dolayı bulunduğum yer bu sene şey değil, daha doğrusu insanların kullanımına açık olmadığı için burası da açılmamış. Muhtemelen güzel bir kafeterya tarzı bir yer olarak düşünülmüş. Ormanın içinde hava kararmaya başladı. Yavaş yavaş ondan dolayı da görüntü kalitesi düşmüş olabilir. Güzel gerçekten. İnsanlar üzerine güzel bir mülakat yaptık. Bugünkü konumuz da bizdik, hepimizdik. Hepimizin üzerine konuştuk. Dediğim gibi muhakkak atladığım ya da değinmediğim <laughs> yerlerde olabilir. Çünkü çok değişken varlıklarız dediğim gibi. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şu kısa ömrümüzün değerini çok fazla plan yaparaktan, hayallerimizi çok fazla uzun vadeli tutaktan geçirmeyin. Daha ulaşılabilir, daha ölçülü, ondan sonra daha ılımlı ve bakış açınızı dediğim gibi daha çok sıkılmaktan yana değil de memnun olacak şekilde ayarlamaya çalışın. Hani rolantide tutmaya çalışın. Sizin bu hayatta hiç kimseye ihtiyacınız yok. Kimseler olmasın. Hani yalnızlık mı daha kötüdür ya da ikili yalnızlık mı, öyle düşünün. Ya da bir grup içerisinde yalnız olduğunuzu düşünün. Önce kendi başınıza güçlü olun. Ve sıklıkla kalabalık insanın gözünü yorar. Bu kanıtlanmış bir şeydir. Tek başınıza kalmaya çalışın, insanlardan uzaklaşın, ruhunuzu dinleyin. Ruhunuzun gıdası zaten sizin ona kulak vermenizden geçer. Sizi sıkılmanızı sağlayan da ya da işte bunalırsınız ondan sonra, bunu kendim test ettiğim için, çok iyi bildiğim için öneriyorum. Onun için ruhunuzu da biraz dinlendirin. Ona da biraz fırsat tanıyın. Baş başa kalın, onunla vakit geçirin. Rahatlayacaksınız, emin olun. Görüşmek üzere.